Yorucu bir gece yolculuğunun ardından Dalaman'ın kuşları ve muhteşem turunç kokusu karşıladı bizi. Ekip yine her zamanki gibi Buğra, Gürkan, Canan ve tabii ki benden oluşuyordu. Dalaman'dan Kaş'a uzun bir yolculuk bizi bekliyor.
Arabanın tekinde arabadan Bengal kaplanı çıkıyor, gördünüz mü? Bengal çıkıyor abi, kocaman aslan. Kaplan.
Bence aslan kapı açıyor, izledim. Safari.
Kaçıyorlar ama değil mi?
Hayır, çığlıyor.
Aslan kapıyı kapatmıyorlar.
Eşiyle kolunu açmaya giderken orayı açıyor.
Ha. Sonra?
Bir gün kafasını sokuyor. Seni kapını açıyor.
İnsanları da yiyor mu?
Bir tane kadın şey yapıyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Kapatıyor. Kilitliyorlar. Ama o anı bir düşünsene.
Bence o çok iyi bir fikir değil. <laughs> Evet. O pek iyi bir fikir olmasa gerek.
Ama balıklar ekmeğe niye gelmiyorlar onu anlamadım.
Buğra var diye gelmiyor.
İki adım geri çekin bakayım. Ha bak yavrular.
<laughs>
<laughs> İnsan gibi. Ya kokusunu aldılar bak.
Abi resmen senin şeyine gelmiyor hayvanlar.
Kan kokusu.
Ay Buğra gerçekten sen varsın diye gelmiyor.
Ya çok gelmek istiyorlar ama gelemiyorlar bence.
Evet. Niye gelmiyorsunuz ki? Vallahi bir şey yapmayacağım.
Arkanda da var bu arada bayağı. Köpek balığı gibi geziyorlar.